2025 yılı için facia denilebilecek bir şey.
Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi de hakikaten her an sıcak tutulması gereken bir gündem aslında.
Hala kimse paradigma değişikliğinin yönünü tam olarak kestiremediği için eski alışkanlıklar içinde hareket ediyor dedi.
El Şara'da, Suriye'de Kurban Bayramı'nda her ilden kadın temsilcileri toplamış ofisinde.
Bu 80 milyon Medicaid yardımından yararlananların çok önemli bölümünün de kadın olduğunu tahmin edebiliyorum.
Trump Juventus futbol takımını davet ediyor Oval Office'e ve onlar böyle diziliyorlar. Çok da garip bir sahne.
Dengelerin zaten çok bozulmuş olduğu cinsiyetler arası ilişkilerde bir yeni darbe daha bence kadınlara indirmiş olacaktır.
Kaliforniyalı bir vali adayı var, Cumhuriyetçi Lankford. Bir TV programında şöyle bir öneride bulunuyor.
Kadınların %54'ünün oyunu aldı Trump.
Yani Orban yürüyüş sonrası hatta bu dış mihrakların oyunudur <laughs> diye bir açıklama yapmış.